Kuşçuluk Aşk kanalından herkese selamlar, sevgiler, hayırlı akşamlar arkadaşlar. Yine güzel bir video ile sizlerle birlikteyiz. İstanbul'da güzel, e, tertemiz bir hava var. Hafta sonu e, biraz kötüydü, yağmurluydu. Kuşlarımızı saldık ama öyle keyif yoktu yani. Sadece e, uçurmadık bile, öyle söyleyeyim. Yıkandılar, ettiler. Bayağı bir sisli bir havaydı. Hafta sonu video yapmadım. Şimdi kuşlarım öyle yerde takılıyorlar kafalarına göre. Dedim özlemişsinizdir. Şöyle ufak çaplı bir video yapayım. Bütün yakaladığım kuşların bütün kanatlarını da açtım. Dün itibariyle. Zaten ee, şurada gördüğünüz Nuidi var. iki iki sazlı. Şu var. O sazlıyı hiç bantlamamıştım. Bu bantlıydı. Ee, limoni burada. Öten. Şu arka tarafta olan. Ondan sonra bir tane yine yakaladığım açık renkli bir baskan vardı. O da uçuyor. Onu da hiç bantlamadım. Ufak ufaktan ufaktan alıştırıyoruz kuşları. Yenilerle yola devam. Ha, bu kuş arkadaşlar bayağı bir uğraştırmıştı bizi o akşam. Bayağı bir gezmişti. Bayağı bir uğraştırdı. Bunları hiç bantlamadım. Birkaç gün içeride salmada tuttum bunları. Mezattan, tombaladan çıkan takım kuşlar. Erkeği burada, kırmızı kanat. Dişisi, dişisi de buralarda. Onun da hafif dişisi de şurada. Onun da gözünde hafif bir sulanma gibi bir şey olmuş. Onu da ben ilaçla giderdim. Kendine geldi. Bunlar görüyorsunuz arkadaşlar. Hiç böyle şey kuşlar. Hani bunların ikisi de yakalama. Hiç bantlamadım bunları. İkisi de daha kızma kuş, genç kuş. Bunları bantladığın zaman küsüyorlar. Hayata küsüyorlar. Kümese değil, yani direkt hayata küsüyorlar. Ölüm moduna geçiyorlar. Şimdi bunlar da inşallah tüylerini atar. Kış yavrusu daha sağlıklı oluyor. İnşallah kaçırmayız. Bu ikiye iki sazlı olan. Bu direkt akbaş, saz falan yok. Rengi de çok güzel bunun. Bu kuşu da Utku Kaçak Peşinde e, kanalından dostum, çok sevdiğim, saydığım. Buradan da ona selam olsun. Hakan yakalamıştı. Onun da videosu vardı. İzlemişsinizdir. Onu gittik aldık. Şimdi bu Allah'ın hakkı üçtür diyorum. Bakalım yine kaçarsa bu sefer başkasına düşer diye tahmin ediyorum. Oradan da daha artık Kimseyle işim olmaz. Kimseyle, e, kimseyle işim olmaz derken yani dostlarımıza gittiği için gidip alıyoruz. Onun haricinde kuşlar bu tarafa kaydığı zaman veya bu tarafa kimseye gitmiyorum. Güle güle beslesinler. Şu mezattan aldığım kuş da e, şu kapının ağzındaki beyaz kuşla eş aldılar. Çok da güzel dönüyor. O kuşu ben size videolarda söylemiştim, daha önceki videolarda. Ee, kuşu adamlar üç kere satmış, üç kere geri gelmiş. Adam dedi abi dedi kuş dedi gelir. Biz orada kanadını çektik o akşam kuşun. Şimdi kuş da burada eş almış. Bayağı bir kız, kızmışlar da. Yuva da tutturmuşlar. Yani yuvalarını da şey yapmışlar. Dişi yarın öbür gün yumurtlar. Dişiyi bilmiyorum tellilerden mi karabaşlardan mı? Ama e, erkek çingene. Sıkıntı değil. Maksat eş alsın. Ben hani kimle eş alırsa alsın ama dengeyle eş aldığı için daha mutluyum. Hani kelebekte kelebek eş alması daha iyi. Yani şimdi bangoyla falan aldım mı sıkıntı. Onun haricinde kuşlarımız böyle içeri girmek istiyorlar. Öyle bir uçurdum. Fazla da zorlamak istemiyorum. Yeni kuşlar olduğu için hani kendi hallerine bırakıyorum. Biraz daha yere adapte olsunlar diye. Ee, işte bayağı bu kuş toparlamıştı. Bu kuş yine yamulmuş. Neden yamuldu bilmiyorum. Bayağı bir sen burada ye bakayım biraz. Sen burada karnını doyur. Kuş yine zayıflamış. Çözemedim gitti ya. Şimdi arkadaşlar e, geçenlerde yakaladığım yerde Miro vardı. Onun e, erkeğini de kardeşim yakalamış benden önce. Ben de dişisini tutmuştum. Bu kuşlar aynı kişinin diye tahmin ediyoruz. Aynı kümes kuşları. Biri dişi biri erkek. İkisi de birebir sazlı. Şimdi onlara da size göstereceğim. Evet arkadaşlar, kuşlar böyle. Burada. Bu erkeği. Bunu kardeşim tutmuş. Bu dişi benim zaten burada yakaladığım videosu vardı biliyorsunuz. Bunları takımladık. Bunları koyduk buraya, bakalım. Ee, eş mi değiller mi? Biraz dedim burada takılsınlar bir üç beş gün. Daha sonra kümese alacağız bunları. Zaten erkek makaslı. Dişi de e, kümese alacağım zaman onu da makaslayacağım. Bir deneyeceğiz. Erkek de zaten çıkmak istiyor dışarı.
Hani denk gelir de bu kadar denk gelmez derler ya. Bize de aynı öyle bir şey oldu. Yani dişili erkekli oldu kuşlar. Çünkü yakaladığımız kuşların ikisinin ayağında da sarı boncuk vardı. Erkeğinde de sarı boncuk, dişisinde de sarı boncuk vardı. Bu kuş da hala buraya geliyor. Bayağı bir zayıflamış. Çözemedim bu kuşu. Bayağı iyileştirmiştim. Kuşlar da bir rahat vermiyorlar. Hava bugün bayağı güzel. Bundan sonra da hani önümüzdeki günlerde daha güzel olacak diyorlar. Bakalım. Daha güzel videolar da gelecek inşallah. Kuşlar burada zehir gibi acıkmışlar. Dün bayağı doyurdum kuşları. Dedim şey yapmasınlar ama yine de açlar kuşlar. Evet, mavi çapar burada. Bu mavi çapar biraz şerefsiz. Kelebeklerim işte dediğim gibi arkadaşlar, kalanlarla yola devam edeceğim. Bu arkadaki zaten dış tarafta olan yem yiyen e, şey yapmıyor. E, uçmuyor. Onu bir türlü düzeltemedim. Üç tane burada var. Bir tane burada var. Dört. İçeride iki tane var. Bir tane burada var. Bunlarla yola devam edeceğim. Bir tane Arap dolapçı var burada. Onun haricinde başka daha kelebek falan koymayacağım. Hani akıllarıyla yola devam edeceğim. Gidenler gitti zaten. Gidenlerle işimiz yok. O bahsettiğim çingene de burada. Dişisi de orada beyaz olan. O çingeneyi çok methettiler. Düze dönüyor dediler. Ben de dönüşlü o kadar e, aşırı dönüşlü kuşlar bizim semtte gitmiyor arkadaşlar. Yani özellikle benim beslediğim yerde gitmiyor. Onun da izahını yapayım size şöyle. Çünkü etrafım çok kalabalık. Hemen arka sokağımda iki kişi var. Önümde üç kişi var. Onun önünde var üç kişi. Bu tarafta var iki üç kişi. Yani her taraf kuşçu olduğu için kuş düze düze sardım mı aklı gidiyor. Ne yaparsan yap. Belki onlara düşmüyor ama kuş basıyor gidiyor. Ben düze giden kuşu da sevmiyorum işin açığı. Ben istiyorum ki yukarıdan aşağı doğru benim tepeme doğru sarsın. Öyle istiyorum. Mesela şu kuş onlardan. Arap ayna kuyruk. Bu kuş Bursa'dan geldi. Hakan dostum hediye etmişti bunu da. Sağ olsun, Allah razı olsun ondan da.
O da çok güzel bangolar yaptı. Keyifli oluyor ya. Bizim de, benim de niyetim öyleydi. Sırf bangoyu çevirmek ama çok kaçırdım. Bu kümesi yaptıktan sonra bayağı bir kuş kaçırdım. Özellikle bangolardan olsun. E ben de şimdi e, sonra dedim değişiklik yapayım. Biraz kelebek koyayım. Kelebeklerden de gitti. Bir yedi sekiz tane. Şimdi yakalama baskalar var. Yine kendi alıştırdığım o bangolardan var. Kendi kuşlarım var zaten. Bu şekilde yola devam ediyoruz arkadaşlar. Gel. Gel. Heh. Elimden yiyor, görüyor musunuz? Bu kadar uysal bu kuşlar ya. Gel. Gel. Kamil yemliğin içine girdi. Ölecek haberi yok. Tamam hadi tamam. Şu beyaz da çok güzel ya. Çok güzel dönüyor dişi. Bursa burada. Bursa'da da öyle bir damar varmış ki vallahi ben e, eskilerden, çok eskilerden besliyordum. E, böyle bir Bursam vardı. Hakikaten bu da aynı öyle çıktı. Benim kuşlardan önce vallahi iniyor aşağı. Kuş oynattığım zaman. Kuşlar genel itibariyle böyle arkadaşlar. Şöyle şu kuşu bir şu elime gelirse bir ekran resmi alacağım. Evet. Videomu da böylelikle sonlandırayım arkadaşlar. Kanala abone olup like atarsanız memnun olurum. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.